Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. LUNC tarafı an itibariyle %1,5 %2 değer kazanmış vaziyette. Özellikle dünden bu yana değerini arttırıyor diyebiliriz. Volümünü 24 saatlik volümünü de yine doğrusal olan da arttırdı arkadaşlar. Bitcoin'in de biraz yükselmesiyle birlikte LUNC da bundan etkilendi. Tabii ki de %105 gibi ciddi bir rakamlarda volümü de arttı. Detaylara bakacağız. Terra Classic'in resmi Twitter hesabı tarafından paylaşılan bir tweet'e göre Sufle köprüleri, bildiğiniz üzere Sufle Bridge Köprüsü gün batımı planı, yol haritası verilmiş. Yol haritasını inceleyeceğiz. Önemli kritik <clears throat> açıklamalar var demiştik. LUNC'un yine yakım sayfasını takip edeceğiz. Canlı grafikler üzerinde de yorumlarımızı dile getireceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir hatırlatma rica olarak abone olup like atmanızı istiyorum. Bizler için oldukça önemli. 2 saniyenizi ayırıp abone ve like işlemini yaptıysanız isterseniz videomuza geçelim. Dostlarım, videoya geçmeden önce çok ufak bir tanıtım yapacağım. BitNexus platformundan günlük olarak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bizler de yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Bu platformun detaylı inceleme videosu ve kayıt linkini aşağı linklerde bulabilirsiniz. Bu tarz platformlardan, sitelerden günlük gelir kazanan dostlarım varsa linkleri inceleyebilirler. Aşağıda güzel bir site inceleyebilirsiniz dostlarım. İsterseniz hızlıca geçelim şöyle haberimize. Duyuru başlığı altında Terra Classic Servis Köprüsü gün batımı planı olarak verilmiş ve burada tamı tamına 5 tweetlik tweet serisi verilmiş arkadaşlar. Diyor ki kapandıktan sonra Terra Classic Sufle Bridge kullanıcıları için sorunsuz bir geçiş sağlamayı taahhüt ediyoruz. Varlıkların çekilmesini kolaylaştırmak için Terra Classic topluluğunun çıkarlarını koruyacak bir gün batımı planı tasarladık. Detaylar burada demiş. Detaylara bakalım. Diyor ki 15 Ağustos 2023'ten itibaren Ethereum ve Binance Smart Chain BSC ağları köprüleri portal köprülerine taşınacaktır diyor. Bu merkezi olmayan çözüm portal köprülerine çalışır durumda kaldığı sürece Terra Classic ve Ethereum BSC arasındaki sorunsuz köprü iletişimine olanak sağlayacaktır diyor. Zaten aslında olayın asıl kısmı burası. Yani çok fazla teoriye inip de sizleri de sıkmak istemiyorum ama şunu bilmenizi istiyorum. BSC ağları yani Binance Smart Chain ağı, Ethereum ağı ile birlikte LUNC köprüsü oluşturulacak ve LUNC ağının aslında Terra Classic LUNC ağıyla bu BSC ve Ethereum ağı arasında bildiğiniz gibi köprü nedir? Bağdaştırıcı bir unsurdur. Yani sorun olmadan taşıyacağımız, transfer yapabileceğimiz bir köprünün 15 Ağustos tarihinde yürürlüğe gireceğini söylüyor ve güncellemenin geldiği açıklamasında bulunuyor. Diyor ki portal köprüsüne geçiş kullanıcıların Terra Classic Sufle Bridge kapatılsa bile varlıklarına erişmeye devam etmelerini sağlar diyor. Yani varlık kaybı yaşamayacağınızı söylüyor. Bunu da eklemiş olalım arkadaşlar. Yine bu 3. serisinde, tweet'in 3. serisinde, yani kısacası bakın burayı okuyup da sizin kafanızda karışmak istemiyorum.
Önemli bir ağ geçişi, önemli bir köprü network üzerinde BSC ve ETH ağlarıyla arasında köprünün olacağını söyleyebiliriz. Yine LUNC tarafında beklediğimiz güzel bir haberdir bu da. Fiyat bandına yansır yansımaz gün içerisinde ya da önümüzdeki günlerde etkilerini, yankılarını görürüz ama benim nazarımda kritik bir nasıl derler mekanik güncellemesidir. Yani LUNC'un fiyatını da etkileyeceğini düşünüyorum. Öte yandan şöyle geri yapalım bir. Profilimize gelelim. Bildiğiniz üzere dün de söylediğimiz gibi yakımlarda ciddi bir ivmeleme yakaladık. An itibariyle 68 milyar görünüyor ama şu anda gayri resmi rakamlara göre de 70 milyara yakın bir yakım olduğu söyleniliyor. Yani 69-70 milyara yakın. An itibariyle de 68 milyar. Günlük yakımlar ortalama 253-300 milyon civarında dostlarım yakım geliyor. Yani yakımlara tam gaz devam ediyor. LUNC topluluğu, şirketler, yani küçük büyük yatırımcı herkes şu anda yakım yapıyor. Stake'lerde 1 trilyon stake'in üzerine çıktığımızı dile getirelim. Stake miktarları da 14 güne bir kilitler açılıyor. Stake edilen LUNC'lar da piyasaya giriyor arkadaşlar. Şu anda fiyat bandı hariç her şey yolunda desek yeridir. Aslında fiyat bandında da bir ufak toparladık. En azından şu aşağı dip kısımlardan bir nebze de olsa kurtarabildik kendimizi. 79-80 bantlarından bir nebze de olsa kurtarabildik LUNC olarak. Önümüzdeki günlerde Do Kwon sürecinin de birlikte getireceği bizlere bir yükseliş grafiği olabilir. Bildiğiniz üzere Bitcoin'de bangır bangır söylediğimiz boğa geliyor dediğimiz döneme de giriyoruz yavaştan arkadaşlar. Yani Bitcoin'de de artık yavaştan boğa kokusu alıyorum. Özellikle de şuradaki yatay kanalda ve yükselen trendin altında olmasıyla birlikte bir düşüş bekliyorum. Direnci kıracak, yani 29.750 direncini kıracak bir düşüş, ardından yükseliş bekliyorum. Boğaya her geçen gün daha da yaklaşıyoruz. Bitcoin tarafında, LUNC tarafı da bu durumdan tabii ki nasibini alanlar arasında. Şuradaki dün 31.000 bandına yükselmesiyle birlikte LUNC 85 potansiyel noktası yakaladı. Önümüzdeki günlerde yine Bitcoin'in yükselmesiyle LUNC'un fiyat bandı yükselecektir. Özellikle de bizi şu düşen trendten LUNC'da kurtarması gerekli. 4 saatlik grafik için konuşuyorum. Dediğim gibi yine gün içerisinde videolarımız gelecek. Tam gaz. Bizim için şu anda bugünün özelinde bu sufle bridge köprülerinin tarihi belli olması, güncelleştirmenin bizlerle paylaşılıyor olması ve bizlerin bu geçişte herhangi bir varlık kaybı yaşamayacağı çok çok önemliydi. Bunu aktarmak istedim. Yorumlamaya da çalıştım elimden geldiğince. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Onu da affola yani. Biraz rahatsızım. Video çok fazla atamadım. Dün de çok atamadım. Yine elimden geldiğince tam gaz bugün videolara devam edeceğiz inşallah. Sizlerden ricam bir abone olup like atmanız. Kendinize çok iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın, sağlıcakla kalın. BitNexus platformundan günlük olarak kazanç çekebilirsiniz dostlarım. Bir TRX madencilik platformu. Bizler de yatırımımızı yaptık ve günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Bu tarz platformlardan ek gelir sağlayan dostlarım aşağıdaki inceleme videosunu ve kayıt linkini bulabilirler, inceleyebilirler, yapmak isterlerse de yapabilirler. Bizler yaptık, günlük olarak kazançlarımızı çekiyoruz.